Merhaba, ben Narmin Balayeva. Hayatın nabzını tuttuğumuz Poster'e hoş geldiniz. Bu hafta yine dop doluyuz. Yine birbirinden ilginç konu ve konuklarla hayata dair merak ettiğiniz her şey bu ekranda olacak. Hazırsanız başlayalım.
Poster bu haftada dop dolu. Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nde çalan usta sanatçı Kerem Görsev'le buluştuk. Hem etkinliği hem de sanatçının bilinmeyen yönlerini konuştuk. Türk dünyasının büyük sanatçıları bu sergide yer aldı. Bu hafta Tophane-i Amire Kültür Merkezi'ndeydik. Genetik ve epigenetik nedir? Uzmanı genetik testleri anlatıyor. Birazdan posterde.
Geçtiğimiz hafta dünyada ve Türkiye'de yaşanan en önemli olayların ayrıntıları haber turumuzda.
Yarın akşam yemeğine gelirseniz bunu bol bol konuşuruz.
Müzisyenleriniz de beraber mi olacak?
Oh, tabii.
Akıncı olacağım ana. Bir gün şerefli bir akıncı gibi geleceğim. Seni alacağım. Dünya bir araya gelse meleği kaldıracağım.
Unutulmaz filmlere imza attı. Türk sinemasına damga vurdu. Usta oyuncu Cüneyt Arkın aramızdan ayrıldı. Evinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan seksen beş yaşındaki sanatçı kalbine yenik düştü. bin dokuz yüz altmış üçte asıl mesleği doktorluğu bırakıp oyunculuğa adım atan Yeşilçam'ın efsanesi birçok filmde yer aldı ve çok sayıda ödül aldı.
Yazdığın son mektup şu an elimde.
Şarkıcı Zerrin Özer Instagram'dan yaptığı açıklamada müzik kariyerini noktaladığını duyurdu. Özer, birkaç gün önce mesleki kariyerimi kendi irademle noktaladım. Bu arada canlarıma açıklamalıyım ki sağlığım gayet iyidir diye yazdı.
Hayallerdesin, rüyalardasın.
Amber Heard'e açtığı karalama davasını kazanan Johnny Depp, kariyerindeki zor günleri geride bırakıyor. Yaşadığı çalkantılı olayların ardından Karayip Korsanları'ndan çıkarılan Depp, üç yüz milyon dolarlık yeni bir anlaşmayla seriye dönmeye hazırlanıyor.
Ünlü oyuncu Brad Pitt, ard arda gelen film projeleriyle kariyerinde hareketli bir dönem geçirse de, gelecek planlarıyla ilgili konuşurken emekliliğin çok yakın olduğunu söyledi. Kendimi son virajda gibi hissediyorum diyen elli sekiz yaşındaki oyuncu, Ağustos ayında Bullet Train filmiyle izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor.
Eat a bag of dicks, lady. I'm sorry, I'm sorry, I'm...
Sinema tarihinin kült filmlerinden biri olan Geleceğe Dönüş filminin V H S kopyası düzenlenen bir müzayedeyle satıldı. Robert Zemeckis'in yönettiği ve Michael J. Fox'un başrolünde yer aldığı bin dokuz yüz seksen beş yapımı filmin ilk kaset kopyalarından biri olan V H S kaydı yetmiş beş bin dolara alıcı buldu.
Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nde sahne aldı. Biz de onu dinleyen şanslı gruptan biriydik. Kerem Görsev'le buluştuk ve bakın neler konuştuk. Kerem Bey merhaba, Poster'e hoş geldiniz. Marmaris Uluslararası Kültür Sanat Festivali'nde yer alıyorsunuz. Bu festivalle ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi böyle tarihi yerlerde çalmayı çok seviyorum ben. Ee, dost aradı beni, bu Ali Kayralı'nın oğlu.
Evet.
Geçen sene çünkü bu orkest, e, Muğla Orkestrası'yla Bodrum Kalesi'nde çalmıştık. Dedi bu sene dedi burada yapalım mı dedi. Ben de tabii hiçbir zaman böyle kişilikli konserleri kaçırmam. Bir festivaldir ve e, festival orkestrasıyla da çalacağız. O da benim için keyif. Bu burada çalacağımız parçaları ben hem Saint Petersburg'da hem de Londra Filarmoni ile kaydetmiştim bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin on yıllarında. Hem de hoşuma gidiyor çalmak dünyanın değişik orkestralarıyla. Tabii İstanbul'dan piyanomuz da geldi. Konser grand piyano, kontrbasımız, davulumuz, her şeyimiz hazır. Ee, biraz sonra işte insanlar gelmeye başlayacak, konsere de başlayacağız.
Ee, böyle festivallerin öneminden biraz bahsedebilir misiniz?
Yani birebir insanlara akustik müziği sevdiren e, festivaller bunlar. E, ve dünyanın her tarafında böyle festivaller var. Tabii ki kültür sanatın gelişmesinde çok faydası var böyle şeylerin. Belki bugün on yaşında, on iki yaşında iki tane çocuk gelecek annelerinin yanında. Piyanoyu görecekler, kemanı görecekler. Belki heves edecekler. Annesi babası onları konservatuvara verecek. Bu böyle zincir, zincirin bir parçası.
Evet.
Piyano size göre neden müziğin amiral gemisi?
Piyano ile her şeyi yapabilirsiniz. Sol elinde basları çalabilirsiniz. Orta şeylerle ritim verip armoni küçük parmağınızla voicingleri çalarsınız. Piyanosuz hiçbir şey olmaz. Ben piyanoyu hakikaten seviyorum. Tek başına da kendini her zaman dinlettiren bir enstrüman piyano. Çok sesli müziği piyanoyla da yapabiliyorsunuz.
Türkiye'nin sevilen caz e, müzisyenlerinden birisiniz. Gururusunuz Türkiye'nin. E, cazla tanıştığınız nasıl başladı?
Yani cazla değil, önce klasik müzikle tanıştım bin dokuz yüz altmış yedi yılında konservatuvarda. Cazla da böyle bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç yıllarında ağabeyim akademide okuyordu. Onun arkadaşları vardı işte Ali Arif Ersen, Argun Okumuşoğlu. Bana Bill Evans albümü verdiler bir tane.
Evet.
Ali Arif plaktan e, kasete çekmişti. O zamanlar kaset vardı. Since We Met diye bir albüm. O benim ilk dinlediğim ciddi caz albümüdür. Ondan sonra da heyecanla o müziğin peşinden koşmaya başladım.
Klasik müzikle başladınız ama caza, caza döndünüz. Neden klasik müzik değil de caz?
Yani insan neyi seviyorsa, neye inanıyorsa onun peşinden koşuyor. Klasik müzik, iyi ki gitmişim konservatuvara. Enstrümanlarla çalmayı öğrendim, nota okumayı öğrendim. Sahnede enstrümanlarla beraber nasıl çalınacağını öğrendim. Disiplin aldım, o özel bir şeydi. Fakat da sonra da caz müziğine tanışınca, caz müziği dinleyince hala bugün bile e, günün pek çok saatini caz müziği dinleyerek geçiriyorum.
Siz müziği neden hayal kurma mekanizması olarak nitelendiriyorsunuz?
Ben müzik dinleyince çünkü hayal kuruyorum. E, dinlediğim müzikler bana hayal kurduruyor. Demek ki müzik bir hayal kurdurma mekanizması. Kendi bestelerimle çalarken de e, insanlara bir hayal kurdurabiliyorsam, benim müziğimde de bir hayal varsa o benim için çok güzel bir duygu.
Gelecek planlarınızdan bahsedelim biraz. Dinleyicilerinizi neler bekliyor?
İşte bu Covid süresince ilk senede yeni bir şeyler yazdım. Belki Kasım Aralık ayında falan yeni bir albüm kaydına gireceğim. Konserler devam edecek e, saatimiz el verdiği sürece. Hayal bitince zaten hayat bitiyor. Hayal, hayal hiçbir zaman bitmeyecek.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Minnettarız. Yaşayan en iyi ressamlardan biri olarak nitelendiriliyor. Azerbaycan'ın canlı miraslarından biri Sakit Mamadov'la buluştuk ve onun düzenlediği sergiyi sizler için gezdik.
Sakit Bey merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, kuratörlüğünü üstlendiğiniz e, resmin Türkçesi Türk Dünyasının Tuvalde Buluşması sergisinden bahsedelim.
Evet.
Biraz öncesinden bahsedelim. Bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Bu fikir İ B B'den bana teklif geldi ve ben tabii ki hemen e, razılaştım.
Evet.
Çünkü bu bizim için çok önemli, Türk dünyası için çok önemli. Bu bir e, bizim için, Türk dünyası için büyük bir bayram.
Evet.
Çünkü ilk kere olarak e, tabii ki bu ressamlarla biz birçok dünyanın başka ülkelerinde buluştuk bir sergide.
Evet.
Ama e, bu beynəlxalq dünya sergileriydi. Ama bu gün Türk dünyasının sergisidir ve onları ben dəvət ettim. Sağ olsunlar, kırmadılar, geldiler. Uzak Kırgızistan'dan, Kazaxistan'dan, Özbekistan'dan ve çok da güzel bir sergi e, oldu ve herkes, e, bu izleyiciler de görüyorum, çok mutlu. Ve bugün bir e, yani Türk dünyasının bayramı, ressamların, sanatçıların bayramı.
Ee, böyle sergilerin Türk dünyasının tuvalde buluşmasının öneminden bahsettiniz. Size göre neden önemli?
Yani önemli çünkü eskiden birbirimizin, e, bakmayarak ki bizim dinimiz, dilimiz, e, kökümüz bir, medeniyetimiz, kültürümüz bir ama biz ayrı ayrı kaldık, birbirimizi tanımıyoruz.
Evet.
Burada artık tanışlıq, birbirimizi tanıyoruz. Ben çok sevindirici haldır ki Türkiye ressamlarıyla, e, Türk dünyasının ressamları bir araya buluştular ve e, bizim e, tekçe e, bazıları var ki Türk dünyasından konuşuyorlar ama başka dillerde konuşuyorlar, anlamıyorlar bazen birbirini.
Evet. Evet.
Ama burada herkes anlıyor. Çünkü baktıkta bizim e, her simbol Türk'ün simbolü. Ve e, ben düşünüyorum ki e, ve bu en büyük de simbollardan biri bayrağımızın üzerinde olan o e, hilal.
Evet. Hı hı.
Ben düşünüyorum ki zaman gelecek, o hilal belirlenmiş aya çevrilecek, o daha ışıklı olacak ve bütün dünyaya yansıyacak o ışık.
Peki bu sergide kimlerin eserleri var ve bu eserler içinde size nasıl desem bir farklı, sizin için farklı bir anlamı olan bir eser var mı?
Burada yani e, Kırgızistan ressamları var, o, o ressamlar Yuristen Şigayev'di, e, Temirbek Musakeyev'di ve dahi Çingiz Aytmatov'un oğlu Eldar Aytmatov bu sergiye katıldı.
Evet.
E, sonra Kazaxistan'dan Sembigali Smagulov, e, çok ünlü bir devlet sanatçısı. Özbekistan'dan e, Çox demək, Akmal Nur Nureddinov, yəni oranın Rəssamlar Birliyinin və Akademinin başqanı kendisi, Əlişir Alikulov, çox ünlü rəssam, Hüseyin Hüseynov Türkmənistandan gəldi və çox böyük bir rəssam.
Hı hı. Evet. Evet.
Yəni Azərbaycandan üç kişi bura qatıldı. Yəni çox bir, böyük bir sərgi bu, geniş bir sərgi və bu qədər rəsimlər burada, baxın, Top, Tophane Əmirə tam tümlüklə doldu rəsimlərlə və amma baxdıqda burada e, olur ya bir kan yaddaşı, kanımızın, e, kanımız sanki bir bir kan var burada.
Evet. Evet. Bu güzel serginin kuratörlüğünü yapıyorsunuz. Aynı zamanda Azerbaycan'ın yaşayan sanat mirasısınız. Ee, sizin yeni çalışmalarınızdan bahsedelim. Yeni nasıl bir çalışmalarınız var?
Ee, burada yeni çalışmalarım var tabii ki ama e, biliyorsunuz e, bir yıl önce, e, artık iki yıla gidiyor, e, Karabağ'ı azad ettik ve e, bu büyük Türk dünyasının bir e, zəfəriydi bu.
Evet. Hı hı.
E, Azərbaycanın zəfəriydi və zəfərlə bağlı mən e, çox böyük bir əbatda e, üç metr, beş metrə büyük bir zəfər e, tablosunu yaptım e, və o katalogda da var o resim.
Evet. Evet.
Və bundan sonra e, birçok e, yani bu yüzümüze gelen yılda e, benim e, büyük bir sergim olacak. E, İnşallah bu sergi bir e, Türk dünyasının birçok ülkelerinde, Türkiye'de de olacak e, ve e, Azerbaycan'da olacak, Kırgızistan'da olacak.
Türkiye'de olacak. Hı hı. Sağlıklı ve uzun yaşamamız için birçok şey yapmamız gerekiyor. Bunlardan biri de genetik testler. Peki genetik testler kimlere yapılıyor, nasıl yapılıyor? İşin uzmanına sorduk.
Vücudumuz milyonlarca hücre içeriyor ve bu hücrelerin her birinin genetik talimatları var. Bu talimatların hepsini biz genom diyoruz ve e, vücudumuzda bu hücrelerde bütün genom aynıdır. Bunlar değişmezler, anne babadan aynı şekilde gelirler, kalıtsaldırlar yani. Ancak e, bazıları çok daha aktiftir bu genlerin, bazıları çok daha az aktif, suskundurlar. Zaman içerisinde bunların hangisinin aktif olduğunu, olacağını, hangisinin daha suskun olacağını yaşam tarzımızda bir anlamda karar verir ve bu, bu noktada epigenetik kavramı gündeme geliyor. Hayatımızda bizim için önemli olan, özellikle yirmi birinci yüzyıl bilim ve teknolojisinde önemli olan genlerimize göre beslenmek, genlerimize göre yaşamak. Çünkü artık çok net bildiğiniz bir şey var. Hepimiz farklıyız. Hepimizin dış görünüşü farklı, karakteri farklı. Birimize iyi gelen diğerimize gelmiyor. Bunu aslında biz günlük yaşayışımızda çok net bir şekilde görebiliyoruz, hissedebiliyoruz. Yapmamız gereken şey en azından birazcık algımızı kendimize değiş, yöneltmek ve vücudumuzun istemediği, zihnimizin, bedenimizin istemediği şeyleri vücudumuza kabul etmemek. Ama maddi manevi gücümüz varsa biraz olsun daha fazlasını istiyorsak, zerrelerimize kadar kendimizi tanımak istiyorsak, zerrelerimizi şaşırtmak istiyorsak o zaman yapacağımız şey bazı genetik testlerle bütün genetik profilimizi çıkartmak ve ona uygun bir yaşam e, sürdürmek. Çünkü e, genetiğimiz bizim aslında e, yiyeceklere verdiğimiz ya da bazı kanserojen maddelere verdiğimiz tepkileri belirliyor. Biz eğer genetik, genetiğimize göre yaşarsak, genetik kodlarımıza göre yaşarsak bazı genlerimizin daha aktif olmasına, daha sağlıklı yaşamaya ve bazılarının susması gereken bazı kötü genlerimizin de susturulmasına sebep olabiliriz. Aslında bu bizim elimizde. O yüzden de biraz kendimizi dinlemeli, biraz genetik testlerimize bakmalı ve süreçte her şeyi yirmi birinci yüzyıl bilim ve teknolojisinde aslında kodlarımıza göre ayarlamalıyız. Genetik testler aslında Türk filmlerinden çok alışık olduğumuz gibi babalık testleriyle başlayan belki testlerdi. Süreç içerisinde bazı kalıtsal hastalıkları belirlemede kullanılmaya başlandı. Ama artık bizler yirmi iki bin genin analizinin hepsini yapıp yaşam genetiği analizi çıkartabiliyoruz ortaya. Ve bu şekilde nasıl beslenmemiz gerektiği, nasıl hangi sporu yapmamız gerektiği, vücudumuzdaki e, kaslarımızın, cildimizin durumunu, detoks mekanizmalarımızın nasıl çalıştığını, enerji metabolizmamızın nasıl çalıştığını, bütün bunları belirlememiz mümkün. Tabii ki hastalık yatkınlıklarımızı da. Hemen altını çizmek istediğim şey hastalık yatkınlıklarını belirliyor olmak, hasta olacağımızı biliyor anlamı, olmak anlamına gelmiyor aslında. Bu sadece bizim o bazı genetik e, testler, genetik e, aktivasyonlarımızı nasıl bastıracağımızı, epigenetik kavramını nasıl yöneteceğimizi bize gösteriyor. Ve e, buna göre de yaşamımızı şekillendirmemiz, bazı hastalıkların ortaya çıkmasını Engellememiz ya da geciktirmemiz mümkün. Aslına bakarsanız hastalık yatkınlıklarımızı, nasıl yaşlanacağımızı, bunların hepsini bizim zaman içerisinde genlerimize nasıl davrandığımız belirliyor ve bu testleri yaparsak, kendimizi çok daha iyi bir şekilde tanırsak yaşamımızı daha sağlıklı bir şekilde yönlendirmemiz mümkün olabilecek. Aslında artık günümüzde önemli olan hastalıkları tedavi etmek değil, hiç hasta olmamak. Zaten pandemi de bize bunu gösterdi. Dünya sağlıksız olanı sevmiyor. O yüzden de bizim sağlıklı kalmak için hasta, yani testi kırılmadan bir, bir anlamda bizim e, gerekli önlemleri almamız gerekiyor. Bunun en bilimsel, en e, yeni e, hali de tabii ki genetik testlere göre e, davranmak. Genetik testler birazcık tabii ki maliyet gerektiriyor ama az önce de söyledim. Yapılabilecek en iyi şey öncelikle algımızı kendimize çevirmek ve bize neyin iyi, neyin kötü geldiğini belirlemek. Yapabiliyorsak genetik testlerle hayatımızı yönlendirebilmek ve hücrelerimizi eğer çok yakından tanırsak, genetiğimizi çok yakından tanırsak e, hayatımızı ona göre şekillendirmek mümkün. Çünkü vücudumuzun verdiği tüm tepkiyi besinlere, kanserojenlere, e, hava kirliliğine ve strese, bütün bunları belirleyen, tepkilerimizi belirleyen bizim genlerimiz ve bu fazla tepki veren genleri bizim susturmamız mümkün ya da onları daha iyi yönetmemiz mümkün. Aslına bakarsanız genetik testler bize şunu söylüyor. E, dikkatinizi konu komşudan, ekrana çıkandan, sosyal medyada bize sürekli olarak bir şeyler dikte eden, bir şeyleri tavsiye edenlerden alın. E, tamamen algınızı kendinize yönlendirin ya da sizin genetik testiniz ne diyorsa bunu yapın. Yani kişisel hayatımızda hep böyle bize özel davranılmasını isteriz ya, hep kendimizi özel hissetmek isteriz. Aynı şeyi aslında sağlıklı yaşam içinde, sağlıklı iletişim, sağlıklı iletişimde de kullanmamız gerekiyor. Yani herkese, e, hepimize aynı şey değil de her birimize farklı bir yaşam tarzı, farklı beslenme şekli, farklı bir spor. E, bu şekilde aslında biz e, çok sağlıklı bir şekilde yaşayabiliriz ya da sağlıklı yaş alabiliriz. E, aksi takdirde e, hastalıklarla erken yaşlarda yüzleşmeye başlamak çok kaçınılmaz bir şey. E, vücudumuz dediğim gibi çok kutsal. Ona e, en iyi e, şekilde davranmak, e, sahip olduğu, hak ettiği değeri vermek lazım. Bunun yolu da aslında birazcık bilim ve teknolojiden geçiyor yani.
Şimdi beyaz perdeye uzanalım. Bakalım bu hafta yerli ve yabancı hangi filmler vizyona girdi?
If we can't get Yang fixed, we're not gonna buy another sibling for Mika.
Colin Farrell, Jodie Turner-Smith ve Justin Min'in yer aldığı Yang'dan sonra nihayet vizyonda.
It is an interior core problem. I need your permission to break open the core.
We've always known that some bots are equipped with spyware.
Bilim kurgu ve dramayı harmanlayan film, robot çocukların yatılı bebek bakıcıları olarak satın alınabildiği bir dünyada geçiyor.
Did Yang want to be human?
That's such a human thing to ask, isn't it?
Love. That's the dream. Right?
Luke Eve'in yönetmenliğini yaptığı Bir Kızla Tanıştım Beyaz Perde'de.
Lucy. I just want to know everything about you now. Today, in this moment, where we're both...
Gelecek vadeden ve şizofreni olan bir müzisyenle kardeşinin başından geçenleri anlatan filmde Brenton Thwaites, Joel Jackson ve Lily Sullivan başrolleri paylaşıyor.
Maybe something happened to her. This is it. Devon! She's not here. Oh my God, what happened to her? What do you want me to say? You're sick. You know that you're sick.
Umut Ertek'in yönetmenliğini yaptığı Melis Tüzüngüç, Sebahat Kumaş ve Hüseyin Elmalıpınar'ın rol aldığı Aşkın Gönül Yazısı sinemalarda yerini aldı.
Het is toch ook jouw kleinzoon, of niet?
Benim Hollanda'da bir oğlum var.
Romantik film, büyük bir sırrın sarstığı bir aşkı anlatıyor.
Barındırıyordu içerisinde.
Senden önce kimsesizdim ben.
Samet Bey, anneniz ölecek.
Anne, sana kötü bir haberim var.
Öleceğim oğlum, biliyorum.
Senin için ne yapayım, ne istersin?
Evlen.
Ne?
Evlat Olsa Sevilmez. Haftanın komedi filmlerinde öne çıkan yapımlar arasında.
Görüşelim.
İki şıkkımız kaldı. C, üye, D, O.
Telefon diyorum.
Alo, ben Samet. Nergiz değil mi kadın doğumcu?
E, siz kimsiniz acaba?
Ne?
Ölüm döşeğinde olan annesinin son dileğini yerine getirmek için evlenmeye çalışan Samet'in hikayesini konu edinen filmin yönetmeni Cüneyt İnay.
Seni yarışma programına istiyorlar.
Vallahi ciddi misin?
Sıradaki soru tam beş bin lira değerinde. Gergin misiniz?
Yo, yaratılışım bu şekilde.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya yine dopdolu bir posterle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.